Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda bildiğiniz gibi F U T doğum günü geldi. Onlar paketlerde olduğu için ufak bir paket açılımı yapacağız. sekiz tane paketimiz var. Bakalım neler çıkacak. Paketlerimiz çok iyi sayılmaz. Ee, öne çıkan maçlar ve bir iki tane S V, e, kadro kurma göreviyle birlikte sadakat ödülü var. Ultimate paket aldım. Onu açacağız. En çok bu pakete güveniyorum. otuz altın öğe var. Bir şey gelecek mi bilmiyorum. İlk paketimiz altın oyuncu paketi. Yani sadece bir nadir olduğunu düşünürsek çok bir şey beklememek lazım ama yine de şans. Maalesef hiçbir şey yok. Ne board ne walkout. Libertadores oyuncusu geldi. seksen birlik nadir oyuncu olarak. Yanında zaten bir şey beklemiyorduk. Icon Swaps iki de maalesef gelmedi daha. Onu da bekliyorum yapmak için. Ee, üst düzey altın gümüş oyuncu paketi mi? İlk bunu açalım. Sonra nadir karışık oyuncuları açalım. Nadir karışıklardan galiba biri satılabilir. Biri satılamaz. Buradan bir şey çekemedik yine. Ne geldi? Stoper seksen iki Boateng. seksen ikilik kartlar şu an biraz değerliler ama yine de daha iyi çıkar-, çıkarmamız lazım. Bunlar bir işe yaramaz. Bunları sonra kontrol ederim. Şimdilik ne board'umuz var ne walkout'umuz var ama paketlerimiz de kötüydü tabi. Nadir karışık oyuncu paketlerimiz, sonuncusunu açalım bu sefer. Bakalım buradan bir şey gelecek mi? Dörder tane nadir oyuncu var pakette. Yine ne board ne walkout, bir şey çıkmadı. Ne geliyor? Kaleci seksen bir Mignolet. Satılabilir mi bu? Satılabilir, maalesef kötü geldi. Bunlardan da bir şey yok. on beş paketimiz kaldı. Küçük nadir altın oyuncu, Mega, Ultimate, nadir karışık ve nadir altın gümüş oyuncu paketi. Şimdi satılamaz. Nadir karışık geliyor. Yani şu satılabilirden bir Mendy, Zane, Vardy, yani bunlar çıksa çok güzel olacak ama maalesef olmuyor. Hep Libertadores geliyor. Hep Libertadores geliyor. Hiçbir şey yok. İki tane Libertadores. Satılamaz bu paket. Kadro kurmaya gidecek adam da yok. Bomboş paket. Hadi ye şu video için. Şöyle güzelinden bir tane walkout versen, bir etkinlik kartı versen süper olur. Nadir altın gümüş oyuncu paketi. Altı nadir bir walkout. Ah, inform galiba. Kaleci Bono geldi. seksen dörtlük Bono güzel aslında, kötü sayılmaz. En azından coins değeri var.
Arkasında bir şey de olabilir. Tamam, bir tane inform ama arkası da önemli. seksen dörtlük Bono ne kadar ediyormuş? İnşallah satılabilirdir tabii. otuz üç bin ediyor ama maalesef satılamaz paket. Direkt kadro kurmaya gidecek. Keşke satılabilir olsaydı ya. otuz beş bine de gidermiş. Maalesef satılamaz. Ya bu arada bu öylesine bir video. Asıl video seksen bir artı oyuncu seçimleri gelince olacak. Hatta seksen iki artı da olabilir bu sefer. Ben öyle bekliyorum. Evet, bir inform çıkarabildik. seksen dörtlük ve satılamaz. Küçük nadir altın oyuncu paketi. Yine altı nadir var. Bari buradan da bir tane walkout var. Hadi yey bu video için maalesef board geliyor. Nereden geliyor? Fransa forvet kim var? Arsenal Lacazette. seksen üç Lacazette çıktı. Yanında da seksen iki Halstenberg var. Lacazette'in bir coins değeri var mı? Hemen şöyle bakalım ne kadarmış. Güzel. dört bin sekiz yüz en azından. Evet, şimdi satılabilir mega paket ve satılamaz ultimate paket var. Promosyonda da kırk beş bin var ama açmayacağım. Coinsleri de yine seksen bir artıya saklayalım. Hadi mega paketimiz geliyor. Şuradan bir etkinlik kartı süper olur. Yine board. Walkout bile değil. Inform galiba. Evet, Dest. Güzel, seksen birlik Dest satılabilirdi bu paket. Bu da satılamazsa artık yeter yani. Dest yirmi üç bin. Coins değeri güzel. Satılabilir. Dest çıktı. Şöyle yine de bir kontrol edelim. Belki daha pahalıdır. Yok. yirmi üç bin civarı. Tamam, yeterli, güzel. En azından Ultimate paket için bir ümit. Belki güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. İki tane inform çıkardık. Biri seksen dört, biri seksen bir. Bu Ultimate paketten daha önce seksen beş Seedorf'u çıkarmıştım. Hala kadroda. Onun şansına bir ikon daha gelse. İkonu geçtim, etkinlik kartına da razıyım. Hadi ye, güzel bir şey. Walkout. Of, inform. Younes miydi? Yo, Leibold. otuz beş bin altın satılamaz. Maalesef hiçbir şey çıkmıyor ya. Bir etkinlik kartı video için süper olabilirdi.
Bakalım bir şey var mı etrafında? seksen altı Jordi Alba ve seksen beş Şampiyonlar Ligi kartı. üç walkout çıktı sadece. Diğerleri hiçbir şey ya. Direkt seksenlere düşüyor maalesef. Çok kötü. Bakayev satılabilir. Şuna bakın yani Ultimate paket güya oyunun en değerli en büyük paketi. Aça aça üç tane walkout açabiliyoruz. Bu da otuz beş bin yapıyormuş. Yine yüz bin coins değerinde oyuncu çıkardık. Yani her video başlığında yüz k kar görüyorsunuz ama galiba biraz şanslıyız, öyle de oluyor. seksen altı Jordi Alba eh, idare eder gibi. Yani çok kötü diyemem aslında bu paket için. Ama iyi de diyemeyiz yani. Bir şey çıkmadı o kadar. Kulübü kontrol ettim. Midor Prime ikon paketi yapabilir miyiz diye ama maalesef olmuyormuş. Bu videomuzda bunları çıkarabildik. Ee, burada dört tane walkout'umuz var. Bir tane de board'umuz var. Bunlar dışında da bir de Serginho Dest'i çıkarmıştık. seksen birlik inform kartı. Şansımız pek yanımızda sayılmazdı ama açtığımız paketlere göre yine idare ederdi. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.